Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Elimde şöyle kırmızı tonlarında çok güzel bir bebe ipim var arkadaşlar. Bir de bakın şöyle üç buçuk milimlik yine böyle orta kalınlıklarda bir tığım var. Sizlerle bugün çok güzel bir bebek battaniyesi, bebek yeleği, çantalar, etol şallar ve yetişkin yelekleri yapabileceğiniz harika bir model paylaşacağım. Modelim çok güzel, çok çabuk ilerliyor. Çok hoş gözüken bir model arkadaşlar. Ee, hem de böyle baharlık, yazlık, kışlık hiç fark etmez. Her mevsimde kullanabileceğiniz çok hoş bir model olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle başlangıç olarak sabitleme zincirimi oluşturuyorum. Sonrasında çok sıkı olmayacak şekilde zincirler çekiyoruz. Bakın. Zincirlerimi çekerken eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yorumlar kısmına küçük bir çiçek koyduğunuzda bana gerçekten arkadaşlar çok büyük destek olmuş olursunuz. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Evet, anlatım için şöyle bakın iki tane daha çekelim. Bu kadar zincir bana yeterli arkadaşlar. Işıktan biraz kırmızı parlıyor ama ördükçe modeli daha rahat göreceksiniz. Şimdi şöyle en son çektiğim zincirin üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığ üstümü aldım ve tuttuğum yerden ikili bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar tığ üstü ve yine aynı boşluktan ikili bir trabzan oluşturuyorum bakın. Üzerine bir tane zincir çektim. Tığ üstümü aldım ve tabandan bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine ikili trabzan. Tığ üstü, aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Bakın başta şöyle yarım motifle başladım. Şimdi tam motife doğru devam edeceğim. Bir zincir ve aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Bakın bir, iki. Arada bir tane zincirim var. Tığ üstü aldım. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine yine iki tane trabzan.
iki trabzan, arada bir zincir, tekrar tığ üstü aynı yere yine iki tane trabzan, bakın bir ve iki. Tekrar bir tane zincir, bakın iki motif arasında bir tane zincirim var gördüğünüz gibi. Bu işlemi tekrarlayarak sıra sonuna kadar ilerleyelim hanımlar. Şöyle bakın bir, iki. Bir zincir var ortada, tığ üstü aldım. Aynı boşluğun içerisine bakın bir ikili trabzan ve tekrar bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrar bir tane zincir çekip diğer motife geçiş yapacağım. Bakın bu şekilde devam ettiriyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle sıra sonuna geldim. Şimdi bakın başta yarım motifle başlamıştık. Yine sıramızın sonunda hanımlar yarım motifle birlikte bitireceğiz. Bakın bir tane zincirimi çekiyorum, tığ üstümü aldım. bir, iki, üçüncü zincir boşluğunun içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü aynı yere ikili bir tane daha trabzan yaptım. Bakın bir zincir çekiyorum, tığ üstü aldım ve arkadaşlar aynı boşluğun içerisine tekrar yukarıya doğru ikili bir kenar trabzan oluşturdum. Bakın bir, iki, üç tane bakın şöyle zincir çektim ve çevirdim. Bakın burası arka yüz. Şimdi hanımlar modelim her sırada bir kendisini tekrar edecek. Bakın bu benim kenar trabzanım. Hemen bakın şuradaki boşluğun içerisinde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü aynı yere bir tane daha ikili trabzan. Arkadaşlar başlangıçlar ve bitişler yarım trabzanlardan oluşuyor. Yani her başta ve her sonda yarım e, yarım pardon motifler, çok özür dilerim, yarım motifler yapacağız bakın. Yarım motifimi yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum, tığ üstümü aldım arkadaşlar. Bakın hemen şu önümdeki motifin orta bölümündeki şu boşluğa geliyorum. Şuraya. Ve hemen buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ortaya bir tane zincir çektim. Yine aynı boşluğun içerisine bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Bakın. Bir tane zincir. Motifler arasında bakın şu boşlukta bir tane zincirim var. Hemen diğer motife geçtim. Bir, İki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan. Bakın iki. Tekrar bakın bir tane zincir. Hemen diğer motife geçiyoruz. Şöyle ortadaki boşluğa bir, iki. Bakın bir zincir, tekrar tığ üstü aynı yere yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle sıra sonuna kadar birlikte yapalım. Az kaldı zaten sıramızın sonuna. Bakın iki tane zincir, ortada pardon iki trabzan, bir zincir, tekrar iki tane trabzan, tekrar bir zincir. Bakın diğer motifin ortasına geldim. Yine trabzanlarımı yapıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Tekrar iki trabzan. Şimdi burada yine bakın bir tane trabzanımı çekiyorum. Tığ üstümü aldım. Bakın şöyle sondaki yarım motifim ve bakın kenar trabzanım var. Şu boşluğa, şuradaki boşluğa yine iki tane trabzan yaparak yarım bir motif oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yarım motif. Bir zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım ve kenar trabzanın şöyle köşesinden bir tane yukarıya doğru ikili kenar trabzanı yaptım. Tekrar bakın üç tane zincir çektim, çevirdim. Bakın yine böyle baştayız. Tığ üstümüzü aldık. Bakın şu boşluğa, burayı göstermek istiyorum sizlere. Bir, iki tane trabzan yaptım. Yarım motif oluşturdum. Bakın bir tane zincir çektim ve hemen önümdeki motifin ortasındaki boşluğa gelerek tam motif yapıyorum şimdi. iki zincir, pardon iki trabzan, bir zincir, tekrar iki tane trabzan yapıp bir tam motif oluşturdum. Bakın bir zincirle de hemen diğer motife geçeceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde hem çok kolay hem de çok çabuk ilerleyen bir model. Daha öncesinde şöyle bakın gül kurusu bir renkle yapmıştım. Bakın bu da çok güzel gözüküyor. Ay çok özür dilerim. Elim tripodu çarptı.
Kırmızı da biraz parladığı için daha farklı duruyor arkadaşlar ama örneğim aslında bakın bu şekilde çok güzel duran bir örnek. Bakın kenarlar yarım motiften başlangıçlar ve bitişler oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde harika örnekler, harika e, yelekler, battaniyeler, çantalar, e, etol şallar yapabilirsiniz. Yetişkin yelekleri yapabilirsiniz. Bakın şöyle tersten de çok yukarı, yani yukarıdan aşağıda böyle çevirdiğinizde çok hoş duran bir e, yelek örneği olabilir. Bakın şöyle kenarlarda zaten dalgalı dalgalı olduğu için lastik kısımlarını bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Ben çok beğenerek anlattım. Bakın şöyle tersi düzü yok. Çift taraflı bir model arkadaşlar. Böyle baharlık pusetlerinizin üzerine yapabileceğiniz çok güzel battaniyeler oluşturabileceğiniz harika bir model oldu. Bakın şöyle kırmızıyla da yine göstereyim. Işıktan parladığı için aslında kırmızı daha böyle farklı duruyor, parlıyor. Ama kırmızının ipi biraz daha kalın. E, gül kurusu biraz daha ince arkadaşlar. Şöyle onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, kendinize çok iyi bakın. Her gün yeni videolarda görüşmek dileğiyle hanımlar. Yorumlar kısmına küçük bir çiçek koymayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.